Asal sayılar M ve N birer pozitif tam sayı olsun. M ve N sayılarının EBOB değeri, yani en büyük ortak böleni 1'e eşitse bu sayı çiftine aralarında asal denir. Bu sayı çiftine en büyük örnek ardışık sayılardır. Örnek veriyorum, 17 ve 18 sayıları ardışık sayılardır ve bu sayıların EBOB değeri daima 1 çıkacaktır. Bunun benzeri olarak ardışık tek sayılar da aralarında asaldır. 5 ve 7 sayı çiftinin EBOB'u 1 olarak görülür. Aynı zamanda aralarında asal sayıların bir diğer özelliği ise ekokları birbirleriyle çarpımlarıdır. Örneğin 5 ve 7 sayılarının ekok değeri çarpımlarıdır. 5 çarpı 7 35 sonucunu görebiliriz. Bir diğer özelliği ise aralarında asallığın 1 ile diğer tüm sayılar aralarında asaldır. Örneğin 1 ile 100'ün EBOB'u daima 1'e eşit olacaktır. Yani ardışık sayılar aralarında asaldır. Ardışık tek sayılar aralarında asaldır. Aralarında asal sayıların ekoku çarpımlarıdır ve aralarında asal sayıların EBOB'u 1'dir. 1 ile diğer tüm sayılar ise aralarında asaldır.